Kızım! Maral! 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 Allah'ım yardım et. Kızım!
Teyze ne olur.
Maral!
Teyzeciğim, teyze tamam yalvarırım. Teyzeciğim lütfen yalvarırım dur artık ne olursun.
Allah'ım yardım et. Kızım! Maral! Maral'ım!
Emre, gel canım biraz konuşalım seninle. Hadi gel canım. Gel canım. Gel canım.
Teyzeciğim, teyze tamam. Teyze tamam. Lütfen, lütfen teyzeciğim lütfen.
Başımız sağ olsun Emre. Çok zor biliyorum.
Ben bir şekilde ayakta kalırım be hala. Ya Melek daha çok küçük. Ben ne yapacağım hala?
Teyze lütfen yalvarırım yapma lütfen ya kendine gel. Lütfen. Sana bir şey olacak şimdi teyzeciğim lütfen.
Bak, şu an bunun ne yeri ne de zamanı biliyorum ama sana bunu söylemek zorundayım. Maral bize veda etmeden önce tek kelime söyledi. Yeliz. Bence bu onun vasiyetiydi Emre. Meleğe anne olması için Yeliz'i seçti o. Sizi Yeliz'e emanet etti. Evet Emre, şu an yaran çok taze biliyorum. Ama senin de Meleğin de toparlanması için Yeliz'le evlenmelisin.
Yeliz. Yeliz benim kızım. Yeliz sana emanet.